Burhaniye Çıkrıkçı Akçay yolu üstünde terk edilmiş ev. Çevredeki duyarlı vatandaşlar itfaiyeye haber verdi. İtfaiye yolda söndürmek için geliyor. Çam ağaçları yanmadan yetişecekler inşallah. Üf. İnşallah ağaçlar yanmaz.
Balıkesir'in Edremit ilçesinde boş bir evde çıkan yangın, itfaiye ekiplerince söndürüldü. İlçeye bağlı Kırsal Çıkrıkçı mahallesinde kullanılmayan bir evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Edremit İtfaiye Grup Amirliği ekipleri kısa sürede alevlere müdahale etti. Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangın sonucu tek katlı ev kullanılamaz hale geldi.
İtfaiye arayalı bir 15 dakika oldu. Çatısı yandı, kül oldu. Daha gelen giden yok.